Bültene girerken aktarmıştım. İstanbul Valiliği Cuma günü pandemiyle ilgili aldığı yeni tedbir kararlarını açıkladı. Buna göre on iki Eylül itibariyle düğün, nikah, açık alanlarda konser, festival gibi toplu etkinliklere kısıtlama getirildi. Ama birkaç saat sonra valilik yeni bir açıklamayla bu kararın on dört Eylül pazartesi gününden itibaren uygulanacağını duyurdu. Muhalefet kararın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Haliç Kongre Merkezi'ndeki programı için ertelendiğini öne sürdü.
Sergiler yasak, tiyatrolar yasak ama Recep Tayyip Erdoğan'ın partisine üye kaydı için yüz bin kişilik toplantılar serbest.
yüz bin yeni üyemize, Büyük AK Parti ailesine hoş geldiniz diyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı istediği zaman valilik kararnamesi ortadan kalkıyor. Sayın Cumhurbaşkanı istediği zaman istediği yasaklar konuluyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tek adam devletine dönüştü.
Sağlık Bakanı da uzmanlar da, hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan her konuşmasında kalabalıklardan uzak durun, mesafenizi koruyun derken AK Parti'nin yüz bin yeni üye etkinliğinde yüzlerce kişinin bir araya gelmesini eleştirdi muhalefet. İstanbul Valiliği'nin önce on iki Eylül olarak açıkladığı İstanbul'daki yeni kısıtlama kararını on dört Eylül pazartesi diye değiştirmesini.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni devlet gibi değil, mahalle güzelleştirme derneği gibi yönetiyorlar.
Salgında sayılar her geçen gün yükselirken il bazında valiliklerde yeni tedbirler açıklanıyor. İstanbul Valiliği de Cuma günü İstanbul'da deniz araçlarında düğün, nikah, sünnet düğünü, nişan ve açık alanlardaki konser, festival gibi etkinliklerin yasaklandığını duyurdu. Yasaklar da cumartesi başlayacaktı.
Cumartesi pazar etkinlikler yapılsın, yasak pazartesiden başlayacak dedi. Tabii herkes merak etti bu niye böyle. Sonradan öğrendik ki Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'da yüz bin üyenin katılım töreni varmış.
Muhalefete göre İstanbul Valiliği'nin toplu etkinlikleri kısıtlama kararını erteleme nedeni Haliç Kongre Merkezi'ndeki AK Parti'ye katılım töreni. Cumhurbaşkanı Erdoğan da o törendeydi.
Gönüller bir olduktan sonra fiziki mesafelerin öneminin kalmadığına inanıyoruz.
Nasıl oluyorsa bu virüs Recep Tayyip Erdoğan'ın etkinliklerinde tehlikesiz ama tiyatroda, konser salonunda tehlikeli hale geliyor.
Salgının engellemesi yürüyüşümüzü durdurmaz. Bu meydanda hamdolsun bu coşkulu katılımla adımı attık.
Yaklaşık on beş gün önce de Cumhurbaşkanı'nın Giresun mitingi çok tartışılmıştı. Bu kez de AK Parti'ye yüz bin yeni üye katılım töreninde yüzlerce kişinin bir arada olmasını çifte standart diye eleştirdi muhalefet.
Siz bin beş yüz kişilik düğünler yapın, siz salonları meydanları doldurun, size yasak yok, tedbir almayın. İnfaz ve koruma memurları cezaevlerinde yatılı nöbet tutmaya devam etsin. Olmuyor beyler, olmuyor.
Bu programı yüz bin yeni üyemizin tamamının katılımıyla yapmayı istiyorduk.
Bu kadar çifte standart vatandaşın da kafasını karıştırıyor ve kimse artık virüsle ilgili tedbirleri ya da bu konuda konuşan yetkilileri ciddiye almıyor.
Muhalefet çifte standart tepkisi yükseltti. İstanbul Valiliği ise on iki Eylül'de başlayacak toplu etkinlik kısıtlamasının neden pazartesi gününe ertelendiğine ilişkin bir açıklama yapmadı.
Gelecek Partisi Genel Başkanı eski Başbakan Ahmet Davutoğlu AK Parti ile yollarını ayırdığı günden bu yana sert sözlerle hedef alıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı. Davutoğlu bugün ilk kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'a istediğiniz televizyonda tartışalım teklifinde bulundu.
İşte çağrımız, istedikleri şartlarda, istedikleri televizyonda tartışalım. Eğer bizimle tartışmak istiyorsa AK Parti Genel Başkanı olarak Sayın Cumhurbaşkanı buna da hazırız.
Eski Başbakan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Manisa'dan yaptı çağrıyı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi. Televizyonda tartışmaya hazırım dedi.
Yaptığı her suçlamanın cevabını verir. Yanlış yürüttüğü her politikanın alternatifini kendisine birer birer anlatırız.
Çok içimizden ayrılıp da parti kuranları gördük. Bu iş böyledir. Bu tür ihanetlerin içerisinde olanlar bu işin bedelini de ağır öderler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan eski yol arkadaşını pek çok kez isim vermeden ama sert sözlerle hedef aldı. Davutoğlu ekonomiden dış politikaya, eğitimden sağlığa eleştirilerini sıralarken kendisine ve partisine medya ambargosu uygulandığını iddia etti.
Medya ambargosu uyguluyorlar. Biliyorlar ki medyada biz üç gün konuşsak bunlar üç ay nefes dahi alamazlar, nefes dahi alamazlar.
Bakanın durumunda olanlar veyahut da daha farklı görevler verdiğim kişiler farklı bir şekilde saldırı içindeler.
Onlar iftira kampanyaları yapacak, biz ahlak kampanyaları yapacağız. Onlar kara propaganda yapacaklar, biz dürüstlüğü, temiz siyaseti yücelteceğiz.
Sorunların konuşulması engelleniyor diyen Davutoğlu tek adam rejimi altındayız ifadesini kullandı. İktidarı suni gündem oluşturmakla da suçladı.
Bu iktidarın son numarası da hep böyle. Sorunların ciddi bir şekilde konuşulmasını engellersek millet batırdığımız ekonomiyi, yıktığımız hukuk devletini, yok ettiğimiz adaleti konuşmaz, görmez, duymaz zannediyorlar bunu. İstedikleri şartlarda, istedikleri televizyonda, istedikleri konu, konuyu onlarla tartışalım.
Bugüne kadar C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun televizyon davetlerine kapıyı hep kapattı Cumhurbaşkanı. İlk kez eski yol arkadaşı eski Başbakan Ahmet Davutoğlu da AK Parti'yi en iyi bilen isimlerden biri olarak televizyonda tartışalım çağrısı yaptı. Cumhurbaşkanı ya da kurmaylarının bu davete vereceği yanıt merak ediliyor.